Sen gel geri. Gel.
Yok be oğlum, yüzme biliyor.
Hayır, onu demiyorum. Üstünü çıkar.
Bence de bunu
Gel.
Tuvaletini yaptı. Ondan sonra şuradaki tekneye atlamak istedi.
Tekneye atlamaya çalıştı.
Oradan atlayınca dengesini kaybetti.
Yüzmeyi bilmiyor muydu?
Evet.
Siz de tabii yardımcı olamadınız.
Ben atladım, baktım.
Atlamaya çalıştı ama ben
Hatta çubukla ölçtük başta. Baktık çok derin. Yok, çırpındı bayağı abi.
Çırpındı abi, bayağı çırpındı.
Çırpın.
Çırpındığı için büyük ihtimalle zaten dibe doğru. Arkadaş bir anda atlamaya çalıştı.
Atladım ben direkt.
Hani ben o da boğulmasın diye onu tutmaya çalıştım. Çünkü zaten orası derindi abi.
Anladım.
Çıkabilecek misin?
Al bunu al.
Gel Ümit, arkaya merdivene gel. Merdivene gel.
Bu kenardan da şey yapabiliriz ya. Tuttum ben bu tarafa geçsin. Bırak sen bu tuttum bu tarafa. Şuradan bak şuradan.
Geleyim mi kenara?
Kenara gidiversen Ümit o tarafa.
Gel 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 gel.
Birazdan alırım ya. Işıkları koydun mu?
Işıklar burada ya. Onları...
Görüyor musunuz?
Şöyle dönüyorum. Aynen.
Dönüyorum.
Karşıya geçiyoruz hatta. Tamamdır.
Tamam.
Ben arabayı ayarladım.